Diz protezi ameliyatı kimlere yapılmalı? Diz eklem hareketi belli oranda kısıtlanmış ve ağrısı olan hastalarda diz protezi ameliyatı rahatlıkla elli yaşın üstünde yapılabilmektedir. Bu ameliyatta hastayı bayıltmadan sadece bacağını uyuşturarak, ilgili ekstremiteyi uyuşturarak ameliyatı yapmamız mümkündür. Diz ekleminin değişmesinden ziyade diz protezi ameliyatında patella dediğimiz ayna kemiğini kaldırarak uyluk kemiğinin ve kaval kemiğinin bozulmuş olan eklem yüzleri değiştirilmektedir. Aslında bir kaplama ameliyatıdır. Diz eklemi yerli yerinde durmaktadır. Sadece bu kıkırdak yüzeylerin, bozulmuş olan kıkırdak yüzeylerin kalitesi arttırılmaktadır. Bu ameliyatın başarısından ziyade ameliyat sonrası postop rehabilitasyonu, fizik tedavisi de çok önemlidir. Yakın takiple özellikle diz protezi ameliyatı olan hastalarımız iki hafta içerisinde normal sosyal hayat